Araç fiyatlarına bakacağız. Son dönemde Ticaret Bakanlığı'nın aldığı tedbirlerle birlikte ve bu hafta açıklanan bu kredi açıklamalarıyla birlikte araç fiyatlarında bir düşüş var. Araç piyasasında son durum ne? Özellikle ikinci ellerde, sıfırlarda fiyatlar geri çekildi mi? Ya da bundan sonrası için bir araç bulunurluğu sorunu var mı? Ayrıntıları Figen Koçak konuğuna soracak. Figen.
İkinci el otomobil fiyatlarında %10 oranında bir gerileme yaşandı. Tabii bunun ana sebeplerinden birisi sektörde alım satımın gerilemesi ve Ticaret Bakanlığı'nın attığı adımlar. Yanımda da Otostat Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan var. Alp Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İkinci el araçlarda şu anda piyasada durum nedir?
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi özellikle regülasyonlarla ve sıfır araçtaki araç bulunabilirliğinin artmasıyla beraber biraz da mevsimsel etkisiyle Ağustos, Eylül aylarında bir geriye gelmeyi hissediyoruz. Bu çeşitli modellerde %10'a kadar çıkıyor. Ortalama bazda baktığınız zaman %3 gibi. Adetsel bazda da noter satışlarında %15, %16 gibi bir önceki senenin araç devir sayısına göre bir azalma gözlemleniyor. Burada dediğim gibi önemli olan iki kriter vardı. Bunlardan bir tanesi regülasyonlardı. Bu regülasyonlar özellikle son düzenlemelerle birinci derece akraba dışında dijital platformda ilan çıkılamaması, şahısların 3'ten fazla araba alım satımının artık ticari faaliyet olarak kabul edilip Ticaret Bakanlığı tarafından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirilmesi ve bu kişilerin de 6 ay 6 bin kuralına tabi olması gibi bazı yönetmelik değişiklikleri piyasadaki alsat diye tabir ettiğimiz alsatçı grubunu, yani sektör dışındaki oyuncuların çekilmesine sebebiyet verdi. Bu da tekrar pazarda taşların yerine oturmasını sağlıyor. Fiyatlar normal olduğu seviyelere çekilmeye başlandı. Sıfır araçlarda da bulunabilirlik artmaya başladı. Tabii son dönemde kur artışlarından araba fiyatlarının yükselmesinin de hem sıfır hem ikinci el araba satışları üzerindeki etkisini de unutmamak lazım. Hemen hemen bütün arabalar artık %80'lik vergi diliminin üzerine çıkmış oldu. Geçen ay itibariyle de zaten raporlardan açıklandığı gibi Türkiye Cumhuriyet tarihinin devlet tarafından en yüksek ÖTV tahsilatının olduğunu görüyoruz. Bir rekor seviyede neredeyse toplam verginin %10'u artık otomobil vergileri üzerinden tahsil ediliyor. Tüm bu etkileri bir araya aldığımız zaman da sektördeki daralma var ama mevsimsel etki, bu üç etkenden mevsimsel etki artık önemini kaybeder. Eylül'ün son haftalarında özellikle okul ve yerleşim, yazlık dönüşü müşterilerin alım trendi başlar. Ekim, Kasım, Aralık'ta otomobilciler açısından toplam pazarın büyüme trendine gireceği bir dönemdir. Tüm bunların özetine baktığımızda yine pazar 1 milyon 100 bin gibi herhalde Cumhuriyet tarihinin en yüksek satışıyla kapanacak gibi gözüküyor eğer son 3 ayda bir değişiklik olmazsa. Ama önümüzdeki seneyle ilgili tahminler biraz daha satışların %20, %30 bandında 2024'te düşeceği mertebesinde.
Peki şu an tam araba almanın zamanı diyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz çünkü dediğim gibi o bir piyasada liste üstü satışlar gibi hayatın akışına çok uygun olmayan işlemler yaşanıyordu. Yani bayide satılan fiyatın üzerine ikinci el fiyatlar telaffuz ediliyordu. Bu arz talep dengesizliğinden ve biraz önce söylediğimiz regülasyondaki boşluklardan kaynaklanıyordu. Şimdi bunlar normale dönmeye başladı. Fiyatlar oturmaya başladı. Biraz araba fiyatlarını belirleyen kurlardaki hareket oluyor. Ama son dönemlerde biraz bankacılık sistemindeki kredi iştahı ve araç fiyatlarındaki kur artışı arabaya olan talebi tekrar değerlendirecek. Ama genel anlamıyla baktığınız zaman her 1000 kişiye düşen araba sayısı ve genç nüfusumuz düşünüldüğü zaman araba ihtiyacı hiçbir zaman bitmeyecektir. Devam edecektir arabaya olan talep.
Peki Alp Bey, teşekkür ediyoruz. Otostat Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan gelişmeleri bize aktardı. Sözü tekrar size bırakalım.
Çok teşekkürler Figen Koçak, kolaylıklar dileyelim. İkinci el araç piyasasına ilişkin son gelişmeleri.